Bismillahirrahmanirrahim. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün Allah'ın izniyle cihatın bir kolu olan arzularla mücadeleyi sizlere anlatacağım inşallah. Arzular yani istekler insan olmanın gereğidir. Fakat öyle arzular vardır ki insanı küfre düşürür. İsteklerimizden tamamen vazgeçmemiz söz konusu olmaz. İsteklerimizi Allah'ın emirleri doğrultusunda dışa vurduğumuzda fıtratımıza uygun hareket etmiş olacağız ve böylece Allah'ın vereceği dünya ve ahiret mutluluklarına kavuşacağız inşallah. Kur'an arzularımızdan yani isteklerimizden dünya hayatının menfaati, dünya hayatının süsü ve dünya hayatının çekiciliği olarak bahseder. Ö- bazen isteklerimiz öyle hale gelir ki bizi Kur'an-ı Kerim'in emirlerinden uzaklaştırır, dünya hayatını ahiret hayatının önüne çıkarır ve bizi Allah'ın emir ve yasaklarından uzaklaştırır. Kur'an'daki emirlere uymayıp arzularımıza taparcasına bağlandığımızda felaketler birbirini kovalar. Arzularımızın şiddetine karşı Allah'ın emirleri doğrultusunda mücadele etmek imtihan gereğidir. Aynı zamanda cihattır. Bakın Kur'an-ı Kerim'de bu konuda neler anlatılıyor. Ali İmran on dört. Kadınlar, oğullar, yığınla altın ve gümüş, cins atlar, enam ve toprak ürünlerinden ibaret olan çekici şeylerin tutkusu insanlara hoş gösterilmiştir. Bunlar dünya hayatının menfaatleridir. Hedeflenecek asıl güzellikler Allah katındandır. Burada dikkat çekelim. Kadın diyor, erkek demiyor. Oğul diyor, kız demiyor. Tarih boyunca kadınlar ve oğullar hep arzulanan ve ilgi çekici olmuştur. Bunun dışında enam, koyun, keçi, sığır, deve, cins atlar, altın ve gümüşler, toprak ürünlerinden bazıları Bunlar hep ilgi çekici olmuştur ve arzulanan olmuştur. Bunlar dünya hayatının menfaatleridir. Bu arzularımızı sınırda tuttuğumuzda, baskılarına karşı mücadele ettiğimizde cihat etmiş olacağız. Kehf kırk altı. Mal ve oğullar dünya hayatının süsüdür. Kalıcılığı olan iyi işler ise Rabbinin katında hem karşılık bakımından daha iyidir hem de ümit bağlamaya daha layıktır. Önceki ayetin bir benzeri bir ayet bu. Mallar ve oğullar hep ilgi çekici olmuştur. Ama bunlar gelip geçici şeylerdir. Bir süs, bir hevestir. Asıl iyilikler Allah katındandır ve beklemeye değerdir. Hadid yirmi. Bilin ki dünya hayatı bir oyun, bir oyalanma, bir süs, mallar ve çocuklarla övünme yarışından ibarettir. Bu hayat bitirdiği bitkilerle çiftçileri hayran bırakan bereketli yağmura benzer. Sonra bitki kurur, onu sararmış görürsün. Arkasından da çer çöpe dönüşür. Ama ahirette, öbür dünyada hem ağır bir azap hem de Allah'ın bağışlaması ve rızası vardır. Dünya hayatı aldatıcı bir yararlanma dışında bir şey değildir. Dünya hayatı Allah'ı ve ahireti düşünmeyenler için bir oyalanmadır, bir övünmedir, yarışmadır. Bizler mallarımızla övünürüz, çocuklarımızla övünürüz. Süsümüze, püsümüze dikkat ederiz, kılığımıza, kıyafetimize dikkat ederiz. Tabii ki dikkat edeceğiz ama bir övünme yarışı içerisindeyiz. İnsanlarla sürekli bir yarış halindeyiz. Bunlar hepsi gelip geçicidir. Asıl biz ahiret hayatına dikkat etmemiz lazım. Bu dünyada ahiret için ne yapıyoruz? Allah için ne yapıyoruz? Onu düşünmeliyiz. Tabii ki dünya hayatına da e, meyledeceğiz, dünya hayatıyla da ilgileneceğiz. Ama ahiret hayatını kesinlikle unutmayalım. Nasıl ki bitkiler yeşeriyorlar, herkes onlara hayran kalıyor. Ondan sonra bir bakıyorsunuz, e, soluyorlar ve çer çöpe dönüşüyorlar. İnsan hayatı da böyledir. Gelip geçicidir. İnsan da aynı bu şekilde doğuyor, büyüyor, en verimli çağına geliyor ve çok işler başarıyor. Herkes onlara hayran kalıyor. Ama en sonunda bir geriye dönüş başlıyor. En sonunda da yok olup gidiliyor. Ve böylece Bu dünyayı terk et, terk ediyoruz. Şimdi şöyle düşünelim. Bu dünyayı terk etmeden önce lütfen Kur'an-ı Kerim'indeki Allah'ın ayetlerine dikkat edelim. Onlara uymaya çalışalım. Bunlar gelip geçici, bu dünya gelip geçici. Asıl gerçek hayatı, ahireti düşünelim ve ona göre hareketlerimizi ona göre yapalım diyorum. Allah, Allah dünyada yapacağımız işlere göre bazen azap eder, bazen de hatalarımızı görmezden gelir. Bağışlar, ufak tefek hatalardır, görme, görmez onları. Asıl hedefimiz Allah'ın rızasını kazanmak olmalı. Yunus, şimdi Yunus yedi ile Yunus sekizi peş peşe okuyacağım. Dikkat edelim. Bunlar hepsi birbirleriyle bağlantılıdır. Okuyorum ama hepsi bağlantılıdır. Dikkat ederek okuyalım. Bizim huzurumuza varacağını beklemeyen, dünya hayatından hoşlanan ve onunla tatmin olanlar, bir de ayetlerimizi umursamayanlar var ya, yaptıklarına karşı onların varıp kalacağı yer ateştir. Ahireti düşünmeyenler, dünya işlerine dalanlar ateşte olacaklardır. Allah böyle söylüyor. Ne yazık ki bu, bu yüzden mutlaka ahiret hayatını düşünelim. Bu yüzden de Kur'an-ı Kerim'in emirlerine uyalım lütfen. İbrahim üç. Onlar dünya hayatını ahirete tercih eden, Allah'ın yolundan engelleyen ve o yolda kolayca aşılamayacak bir eğrilik olmasını isteyen kimselerdir. Onlar derin bir sapkınlık içindedirler. Bu ateşte olan olacak insanlar dünya hayatını ahiret hayatını tercih edenlerdir. Kendileri saptığı gibi bir de çevresini etkileyerek saptırıyorlar. Ahiret hayatından vazgeçirmek için onları türlü türlü bahaneler uyduruyorlar. Nahl yüz yedi. Bu onların dünya hayatını ahirete tercih etmeleri sebebiyledir. Allah kafirler topluluğunu yoluna kabul etmez. Ateşte olanlar, yani dünya hayatını ahirete tercih edenler, bir de ayetleri görmezden gelenleri Allah affetmiyor. Yani dünya hayatını ahirete tercih etmeyeceğiz. Mutlaka ahireti de düşünmeliyiz. Bunun için ne yapacağımızı biliyorum. Hep tekrar ediyorum. Kur'an-ı Kerim'in emirlerine dikkat edeceğiz. Ona göre hayatımızı yönlendireceğiz.
Şura yirmi. Kim ahiret kazancı isterse onun kazancını artırırız. Kim de yalnızca dünya kazancı isterse ona da onun kazancından veririz. O kişinin ahirette alacağı bir pay olmaz. Şimdi Allah diyor ki ayetlerinde kim ne istersek isterse onu veririz. Dünya hayatını mı istiyor? Onu veririz. Ahiret hayatını mı istiyor? Onu da veririz. Ama sadece dünya hayatını istersek eğer ahirette hiçbir kazancımız olmaz diyor Allah burada. Şimdi mal ve evlatlar bize niçin verilmiş? Bunları da bir görelim ayetlerle. Enfal yirmi sekiz, Tegabün yirmi beşi okuyorum. Enfal yirmi sekiz. Mallarınızın ve çocuklarınızın birer imtihan sebebi olduğunu, Allah katında da büyük bir ödülün bulunduğunu bilin. Bu ayet mealinde mal ve çocukların imtihan sebebi olduğunu söylüyor Allah. Şimdi imtihan sebebi farklı bir olay. Mal çocuklarımızı büyütüyoruz, yetiştiriyoruz. Tabii ki yetiştirmemiz lazım, büyütmemiz lazım. Bunlar tabii ki hesap. Allah burada bizden hesap soracak. Nasıl yetiştirdik, büyüttük mü, ilgilendik mi? Ya bunlar bir birer imtihan sebebidir bunlar. Ee, tekrar e, aynı benzer bir ayet. Tegabün on beş. Mallarınız ve çocuklarınız sadece sizi imtihan etmek içindir. Büyük ödül Allah katındandır. Mal ve çocuklar, burada da söylüyor Allah, mal ve çocuklar imtihan edilmek içindir. Büyük ödül Allah katındandır. Rabbimiz şimdi bizden ne istiyor? Onu görelim. Şimdi sırasıyla Münafıkun dokuz, Taha yüz otuz bir, Kasas yetmiş yedi, Tegabün on altıyı, on altının meallerini okuyacağım. Müminler, mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ın zikrinden, kitabından alıkoymasın. Bu, bunu yapanlar umduğunu bulamazlar. İmtihan edelim diye onlardan bazı kesimlere yararlandırdığımız dünya hayatının süslerine gözünü dikme. Rabbinin verdiği rızık daha hayırlı ve kalıcıdır. Allah'ın sana verdikleriyle ahiret yurdunu kazanmaya çalış. Dünyadan da payını unutma. Allah sana iyilik yaptığı gibi sen de iyilik yap. Yeryüzünde düzeni bozmaya çalışma. Allah bozguncuları sevmez.
Siz var gücünüzle Allah'tan çekinerek korunun. Onu dinleyin ve ona boyun eğin. Kendi iyiliğiniz için hayra harcama yapın. İçlerindeki doyumsuzluktan korunanlar umduklarına kavuşacak olanlardır. Demek ki arzularımızın kamçıladığı dünya malı, evlatlar, kazançlarımız kesinlikle bizi ahireti unutturmamalı. Ahiretin önüne geçmemeli. Allah'ın emirlerini bize unutturmamalı. Asıl düşünmemiz gereken ahiret yurdudur. Bunu bilelim ve ona göre hareket edelim ve dünyadan nasibimizi aldığımız gibi ahiretten de nasibimizi alalım. Eğer ahiretten, ahiretten beklentilerimiz yüksekse bu güzelliklere sahip olmak için, ahirette güzellik, bu güzelliklere sahip olmak için her türlü mücadeleye ver, vereceğiz, vermeliyiz. Buna cihat diyoruz. Şimdi benim çalışmalarımdan biraz anlatayım size. Ben ayetleri muhkem, yani hüküm bildiren ayetler ile müteşabih, birbirine benzeyen ayetleri bir araya getiriyorum. Aralarında anlam ilişkileri kuruyorum. Kendim ders çıkarıyorum, sizlere de sunmaya çalışıyorum. Zaten okunun da anlamı budur. Yani okuyacağız ama nasıl okuyacağız? Bağlantılıyla okuyacağız. Ve bunlar, bunlar zaten Allah zaten açıklamıştır. Ayetleri biz açıklamıyoruz burada. Ben sadece size yardımcı olmaya çalışıyorum burada anlatarak. Bu, bunu yapabiliriz. Her Müslümanın görevidir. Bu Muhammed Aleyhisselam'ın bir sünnetidir. Allah'ın sünnetidir. Sevgili dinleyicilerim, oku, okuyalım, Kur'an-ı Kerim'i okuyalım, hayatı okuyalım ve onlardan ders çıkaralım ve hayata sevinçle, mutlulukla devam edelim. Allah inanıyoruz ki, ben inanıyorum, bu benim fikrim. Allah her işimizi kolaylaştıracaktır. Mutlaka ayetlerinde de bu var. Sizlere hayırlı günler diliyorum. Hayırlı işler diliyorum. Bu hayatta size mutluluklar diliyorum. Sevgili dinleyicilerim, programımız burada sona erdi. İnşallah bir dahaki sefere buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.